Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir mobil oyun oynayacağız. Ee, ama arkadaşlar bu arada oyun sesini kapattım çünkü boş bir şeydi yani. Ee, mobil bir oyun arkadaşlar. Yani Google Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Obby by, by Kobe yazarsanız çıkar zaten. Ee, World bir Dünya birden başlayalım. Reklam mı bilmiyorum bu arada, Roblox'ta bir oyun vardı, onun çakması gibi duruyor. Onu diyeyim. Yani ilk başlarda tabii kolay olacak. Çok zor arkadaşlar ya, ben bunu nasıl yapacağım? Aa. <laughs> Tövbe estağfurullah. Çok basit. Arkadaşlar reklam çıkıyor da yine kendi oyunu herhalde ya. Aynen, büyük ihtimalle kendi oyunu. Kusura bakmayın arkadaşlar, reklamları kapatamayacağım çünkü her saniye biri çıkacak. Zaten büyük ihtimalle kendi oyunun reklamları yani bir şey olmaz. Başım döndü. Niye öyle oldu? Enjoying it. Bir git. Ana <laughs> arkadaşlar elim çarptı. Ne oluyor ya? Böyle duruyormuş. Evet arkadaşlar, buralar basit. Lan checkpoint aldım herhalde. Almamış. Ben gerçekten bayağı kötüyüm. Arkadaşlar e-futbolun da reklamı çıkabiliyormuş yani, kendi oyunum değil illaki. E jet geldi. Çok iyi. Ben niye ne oldu? Ben niye duvarın içinden geçebiliyorum diyecektim. Aa, son anda çıktım. Ha, bug buldum. <laughs> Kenardan geçtim ama. Direkt düz. Arkadaşlar oyun gerçekten çok reklamlı. Ama sizin için kesmeye de çalışıyorum. Hani boş reklamlar diye. Ne oluyor? Direkt buradan geçersek zaten.
Çok yavaş gidiyor ya. Şurada düşmem yok mu? Ya şaka. Lan ne oluyor? Arkadaşlar ya. Bir saniye, tamam. <clears throat> Tamam, geçtim bu sefer. Çoğunluğu ama arkadaşlar kendi oyunumun reklamı. Aa, nasıl düştüm ya. Bu arada tam dengeli değil yani. Bisiklet böyle birden sağa falan kayıyor. Yani tam şeyli değil. Onu diyeyim. Yani pek ne var ileride, mister Beast mi? Ben böyle görüyorum. Evet arkadaşlar. Şuradan atlamam mı gerek? Tövbe. Gene düştüm. Yeter. Direkt kırmızıya atladım. Var ya direkt. Bir ortamız yok yani. Ya düşüyoruz ya kırmızıya gidiyoruz. Adam boşluğa atladı. Tamam, zıplatma şey. Ay, hızlandırma. Evet arkadaşlar. Başım dönüyor arada. Çok bisiklet sürdüğümden mi ne? <clears throat> Bu arada karakterin ha. Ben yoksa bisiklet sürmedim. Direkt bunun taktiği direkt ortadan gitmek. U- uçtum. Aa, iki kere zıplayınca uçuyormuş. Ya ben direkt oyunu böyle bitiririm ki. Yine boşluğa gitti. Tamam, geldim. Düz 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 düz, tamam. Bitti. Geç geç geç. Balyoz vardı. Direkt boşluğa atladık yanımdaki kankiyle. Aa, kırmızı. <laughs> Niye geç öldüm ben tam olarak? Onu anlamadım.
Evet. İstemiyorum. Kostümü. Tövbe estağfurullah. İstemiyorum. Hı, şükür. Geçemiyoruz ya. İlla dene beni, dene beni. Dene onu, dene şunu. Yeter kardeşim. Arkadaşlar bu arada bu easy obby yani. Çok da easy değil de. Bayağı easy. Çok da easy değil. Bayağı easy. Evet arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle yapayım mı? Ne oldu? Zıplamadım. Bir dakika. Ekran yine kaydı. Bak bazen iki kere zıplanmıyor. Yine başım döndü. Başımda yıldızlar çıkıyor. Tamam, kırmızılı yer. Labirent. Labirent değil aslında. Neyse. Görmedim bunu, görmedim. Şuradan geçeyim hadi. Lan. Öyle bir atlayış yok arkadaşlar. Şuradan geç geç geç. Geç şuradan da geç. Geç şuradan da. Ya son yerde. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada. Ya ben direkt ölüyorum var ya, direkt. Bak şuradan gel, şuradan geç, tamam. Şuradan da gel şöyle geç. Şuradan da gel şöyle geç, tamam ya, bu kadar. Bak başım döndü gene başım. He, bir yere çarpınca herhalde ya. Aa, iki kere zıplamadım. Öyle bir şey var mı yok mu? Ben oyunun bug'ını mı buldum onu da bilmiyorum da. Bakın iki kere zıp olmuyor. Şu an olmuyor. Burada mı oluyor tek? Bakalım. Yok burada da. Aa, evet evet. Tamam bak, olduğun yerde durup iki kere zıplayınca arkadaşlar bak. Normal zıplama bu. İkili de bu. Aynı mı? Aynıymış. Tamam, boş verin siz arkadaşlar, boş verin. Öyle bir şey yok, tamam boş verin. <laughs> Aha bak. Tamam arkadaşlar. Bir şey demeyeceğim. <laughs> Ya bir hata ya da öyle bir şey var ben kullanamıyorum. Balyozlar niye yerin içinden geçiyor? Evet. Ee, devam edelim. Bu ne şimdi yani? Bu zor mu? Tahtalara iki tane cızık atmışlar. Dur, başım döndü bak. Duvara toslayınca başımız döndüğünü anladık. Bu arada gerçekten oyunun kontrolleri yok denecek kadar az, baksanıza. Yani niye herkes düşüyormuş anladım.
Direkt gitti, öldüler. Diyeceğim an ben de öldüm bu arada. Arkadaşlar reklam çıktı, onu kesemedim. Kusura bakmayın. Eh, tamam. Ha, kaf zıplarsak mı? Ha tamam. Anladım anladım tamam. Anlamamışım anlamamışım tamam. Arkadaşlar sizin için uğraşamıyorum. Videolarıma da bir like. Gelir be arkadaşlar bir like. Bak toslayınca kafam zonkluyor. Ya ben sola gitmedim ki, sağa gittim. Bakın arkadaşlar bak. Geri gidelim. Bak. Tamam bak şimdi geçeceğim. Ya, olmadı. Bir şey denedim de. Ya yeter ya. Ya Allah Allah. Delireceğim arkadaşlar. Oh. Tamam bak. Açılacağım açılacağım. Şu kafamın zonklatması benim çok sinirimi bozuyor. Oyunu bitirmem... Aa, World bir bu. Doğru ya, başta World, World bire girmiştik. Şükür bitti. Ana ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Fark edemeden haritayı bölümü geçen ilk insan olabilir. Oyunda gerçekten yani tabi size bağlı bir şey de ben yüklemenizi tavsiye etmem. Yani ben video için yükledim zaten de. Arkadaşlar yani çok sıkıcı. Oyun çok güzel, çok eğlenceli bu arada ama reklamlar adam bunaltıyor ya. Şöyle oyunları reklamsız yapsalar ne güzel oynayacağız işte. Ama yok. Ama yok, illa reklam. Hani bak karakterleri reklamlı yapsınlar onu anlarım. Paralı yapsınlar onu da anlarım. Ama reklam koymayın ya hani düz yere. Değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Düz yere yani giderken de karşına reklam çıkmasın ne bileyim. Tabi checkpointlerde çıkıyor, onu da ayarlamışlar da. Checkpoint'te de çıkmasın kardeşim. Ben niye öldüm şimdi? Aa düşersek ölüyoruz mu? Yok ölmüyoruz.
Zıplamayacağım. Tamam. O geçemedim. Bakayım tekte geçeceğim. Hazır mısınız? bir, iki, üç. <laughs> Tekte öldüm. Tamam, sıkıntı yok şimdi. Şöyle geleceğim. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar tamam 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 tamam. E şöyle giderken bırakınca duruyor zaten yani ne yani. Geçeceğim geçeceğim, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geçilmiyor. Herkes uçuyor var ya şuradan. Ya ben kafayı yiyeceğim arkadaşlar ben. Son yerde öldüm ya da aynı. Ah. Tamam, burada öldüm de aynı ben. Gel direkt uç işte abi ya, <laughs> ne uğraşıyorsun? Bu ne bu ne bu ne? Lan bu ne? Bitti mi oyun? Oyunu bitirdik lan. World iki ya da girelim. Girdim arkadaşlar World iki. Burayı da oynayalım. Biraz zordur herhalde. Yani bir tık zor olmasın beklerim şahsen. Değil, yok değil. Evet arkadaşlar. Bu arada yüz abone için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni yüz abone yapan bütün takipçilerime, ailemize teşekkürler arkadaşlar. Hepinize selam olsun. Aa, düştüm. Son anda düştüm. Son anda düştüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Bura basitmiş. Ya, kenarda öldüm. Garip bir şey oldu. Öyle gidersen düşersin. Ne şu an? Git ya. Böyle geriden açılıp dalacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Düşeceğim, araya düşeceğim. Şuradan geç. Ya hayır hayır. Arkadaşlar ya of. Oralarda var ya, şunu koymasalar olmuyor.
Evet, hadi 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 bas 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 bas. Of, ne oldu? Hızlandım. Lan hareket ediyor. Hareket ediyor bunlar. Kafam gene çarptım. Hiçbir şey görmeden oyunu bitireceğiz ha. Ne oluyor? Düz duvara çarptım. Çocuğu geçtim. Şu aradan mı geçmem gerekiyor? Evet. Çocuk takıldı buraya. Herkes ölüyor arkadaşlar. Kolay o çok zor değil. İşte bu zor aslında. O bir kolaydı arkadaşlar. Şu kontrol etmek bilseniz öyle bir zor ki var ya, bak. Bak bak. Ben nasıl yani kenardan dönebiliyorum? Onu da anlamadım gerçeği de. Gerçekten bıktırdılar arkadaşlar. Şu Dünya ikiyi bir bitirmeyeceğim de var ya arkadaşlar. Video uzun olur. Çok uzun olur hatta var ya, sürekli de reklam çıkıyor zaten. Yok, imkanı yok hani. Video zaten şu an on altı dakika arkadaşlar. Ben bunu bitirene kadar otuz olur herhalde. Hani obi kolay, obi'de sıkıntı yok. Kontrollerde ve reklamlarda var. Kontrol yüzünden ölüyorum, bir de üstüne reklam çıkıyor. Hani sıkıntı. Aa. Dediğim gibi aynı şey oldu arkadaşlar. Ya Rabbim var ya, delireceğim. Aa, öldüm. Tamam, bu sefer ölmemeye çalışacağım. O zaman hiç reklam çıkmaz diye umuyorum. Ama checkpoint noktaları var. Ne yapacağız, yapacak bir şey yok. Checkpoint de çıkıyor mu? Çıkıyor herhalde. Bakalım, çıkmadı. Çıktı. Aa, hareket bile etmiyor artık. Karakterim de bıktı, ben de bıktım. Bak. Bak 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 bak. İstemiyorum ya. Kaldı. Hı. Geç geliyor bir de. Bir de geç geliyor arkadaşlar. Direkt checkpoint almadan geçmek yok mu ya? Değil mi arkadaşlar? Direkt keşke checkpoint almadan geçmek olsun.
Ya kardeşim ya. Abo arkadaşlar, kenar daha kolay. Şurada daha kolay. Bunlar niye oynuyor ya? Ya arkadaşlar ya. Ben şu reklam mantığını anladım. İki obi arasında bir reklam. İşe bak. Bir de öldüğünüzde de artı reklam yiyorsunuz. Bakın bir obi oldu. Bak ikinci obide reklam. Bak, şimdi reklam. Aa yok. Ha bundan sonra değil mi? Doğru doğru tamam. İkinci obinin sonunda. Aa tamam gerçekten. Şimdi çıkacak o zaman. Aynen şimdi çıktı. Evet arkadaşlar, kırk bire gelmişiz zaten, yetmiş iki bölümden oluşuyor da hepsini bitirmeyeceğim. Eğer ki isterseniz arkadaşlar bu oyunun devamını çekebilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Geçelim. Şunu da geçeyim. Gerçekten çok zor. Arkadaşlar bunun nesi zor gerçekten ya. Bu ne halka? Şunu da geçeyim. Şimdi zaten reklam çıkacak. Çıkmadan kapatacağım arkadaşlar videoyu. Geçmeyin ben oraya sanki. Arkadaşlar evet, videomuz bu kadardı. Tipim de boş, çok havalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.